Batmış, bitmiş, ölmüş hisseler serimizin ikinci hissesi iki bin yirmi altı için Çelebi Hava Servisi. İlk baştan söylüyorum. Şu an için erken bu hisseyi almak için. Neden? Daha düşüş formasyonu tam olarak tamamlamamış. Düşüş trendi devam ediyor. Ama nedir? Öyle bir düşüş trendine girmiştir ki tam böyle hani top size uzaktan gelir de böyle voley hazırlanırsınız ya. O şekildeyiz şu an. Ama bu voleyi biz üç ayda, dört ayda, yeri geliyor altı ayda. Bazen şanslı oluyoruz, bir ayda vuruyoruz. Ama şu an yeri değil almak için. Yani şu an ayağını sallarsan sakatlanırsın. Gerek yok. Şimdi işi bilenden indikatörü takip etmesini izleyeceksin. O da nedir? Büyük ihtimalle bakın daha önceki dönemlerine bakacak olursak hep bakın bu seviyelerden dönmüş bir şekilde. Allah. Nerelere bastık, nerelere geldik. Tekrar yapalım. Aslında şu an olduğu noktaya çok yakın yerlerden sürekli dönmüş. Ama sürekli döndü diye güvenmeye gerek yok. Yani tahminen bu bir önceki hisseye göre daha yakın zamanla gerçekleşecek. Daha önceki zamanlarına göre. Biz tabii bu, e, desteğe geldiği an ortalamamız direkt yapışmıyoruz. İlk bizim önceliğimiz alttaki mor çizginin sert bir şekilde yukarı doğru ivmelenmesi. Zaten oradaki fiyat ivmesi de şu şekilde gerçekleşiyor burada. Buralardan almak daha iyidir. Ama, e, şu noktalardan da alabilirsiniz. Kırıyor, bir deneyeyim şansımı. Buradaki karımı bırakmayayım gibi de düşünebilirsiniz bu seviyelerden alıp. Ama buradan alınmaz. Neden? Erken daha, belki daha şuralara düşecek. Bizim bu konuştuğumuz muhabbet buralarda gerçekleşecek. O sebeple izlenmesinde fayda olan ucuz kalmış bir hisse harekete geçmesini bekliyoruz. Topa doğru noktada bekleyelim. Ben sadece onu söylüyorum. Ee, takipte kalacağım bu hisseyi. Alarm listeme ekliyorum. Siz de bu indikatörü, ucuz hisse bulma indikatörünü kanalımdan ulaşıp kendiniz hisselerinizi de arayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Herkese bol kazançlar diliyorum.